Çek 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 çek.
Merhabalar, ben Emre Mor. Ananızı avradınızı sikeyim. Ee, ben de bu programa samimiyetsiz bir şekilde katılıp insanlara yürümeyi düşünüyorum. E, paranın köpeğiyim, öyle söyleyeyim.
But if I walk normally, watch. My feet.
Aa, oğlum hani siz bir keresinde köpek s**tiniz ya lan, onu anlatsana, çok komik ya.
Lan oğlum o olay öyle değil lan. Abi biz Haytap'ta gönüllüyüz ya. Resul'le bir keresinde Sapanca'ya gittik. Hasta bir köpek bulduk, aldık bunu veterinere götürdük, tedavisini yaptık. Ondan sonra sahiplendirdik. Sahiplenen kızın ev arkadaşıyla ben bir ara fuck buddy oldum. Bu kadar. Sen ne, ne böyle anlatıyorsun oğlum bu olayı?
Hiç öyle kalmamış benim aklımda
Ya aklını sikeyim, anlatma o zaman abi, yok böyle bir şey ya.
E, tamam o zaman e, bir keresinde Beyazıt Meydanı'nda birbirinizin ağzına sıçmıştınız, onu anlat. O da çok komik.
Böyle bir şey hiç yok abi.
TikTok'ta engelli mi yapsam? Orada iki üç kilo para koyup eskortlarla parayı çatır çutur yesem.
Sadece evlatlarım için yaşıyorum. Onları o kadar çok seviyorum ki kendimden bile çok seviyorum.
Ulan acaba gay miyim ya? Lan ben işte yüz basıyorum aslında. Nasıl gay olabilirim ki ya?
Ya var ya bu evi. Veganım diyorum, hala tavuklu pilav yapıyorlar.
Gençler iş beğenmiyor, iş. Ekonomi kötü diyorlar, görüyorum ben. Kafeler hep dolu.
Играть в шахматы не умею. Поэтому мы тебе нашли достойного противника. Я приглашаю в эту студию двенадцатого чемпиона мира по шахматам, международного гроссмейстера, заслуженного мастера спорта С С С Р Анатолия Карпова.
Mister Bombastic, Bomba Fan.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.
Allah'ıma şükretmekle meşgulüm.
Oh maşallah.
Dövüş kulübüne hoş geldiniz. Eğer bu dövüş kulübünde ilk gecenizse dövüşmek zorundasınız.
Cengiz Han sensin değil mi?
Evet.
Buraya zamanı gelince bize merhamet etmen için geldim. Tapınağa dokunmamanı istiyorum.
Halledeceğim. Kemiği Börtre'ye ver.
Ben o kemiği vereceğim Börtre'ye, tamam mı?
Tamam.
Sen rahat ol. Ee, bir şey diyeceğim. Bir de beş tane inek, altı tane inek istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
İkisi öküz.
Tamam.
Yapacak mı? Bir tane de ev istiyorum. İki tane de ev istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Vallahi mı?
Evet.
Harbi yapacağım mı?
Halledeceğim.
İki tane de karı istiyorum amına koyayım. İki tane de karı istiyorum. Keşişiz diye bakma oğlum böyle. Keşişin sarığı vardı, sırrı yok mu amına koyayım? İki tane karı istiyorum lan. Yapacağım mı? İki tane.
Halledeceğim. Halledeceğim.
Halledeceğim deme, yapacağım de.
Ta şey, e, tamam yapacağım.
Yapacağım. Bak akşam susarsın alırsın başına amına koyayım.
Yapacağım.
Yapacağım mı yapmayacağım mı?
Yapacağım. Söz.
Sen benim adamımsın oğlum. Ben, sen rahat ol. Sen buradan kurtulacaksın.
Sen hiç birisine aşık oldun mu?
Tabii herkes olur.
Aşk ne demektir?
Aşk tarifi çok zor. Ama insanın yaşaması gereken bir duygu.
Nasıl yapacağız abla onu be?
世界一のエゴイストになければ世界一のストライカーにはなれない。
Make more of your stuff that sounds very, it sounds very uh, chill, very mellow.
俺は
Cheery.
Mustafa Kemal'i gördün mü hiç?
Aa, aa gördüm, gördüm geldiydi.
Neler söyledi? Aklında kalmadı mı hiç?
Dik onlardan korkmayın, korkmayın. Hücum, hücum edin, edin dedim. O, yaptı.
Evet. Belki de salağım. Ne diyeceğim? Salağım. Belki de malım.
Benim benim ağladığım, benim ağladığım
Belki de malım. Belki de salağım. Belki de salağım. Belki de şu an salak.
Vay anam babam be. Burası resmen bir harika.